Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün yine keyifli bir bölgede güzel bir villa tanıtmaya geldik. Emsallerinin bir iki milyon aşağısından güzel bir villa tanıtmaya geldik. Full eşyalı dört artı bir geniş odalı güzel bir villa tanıtımına geldik. Burada genellikle arkadaşlar on beş otuz imar bölgesi olduğu için belli standartların aşağısında ve yukarısında yapamazsınız. Ama gerçekten bunun odaları vesaire yirmi kırk imara göre yapıldığı için keyifli, güzel bir villa. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Etrafta dört yüz dört yüz elli bin dolar istenmekte. Çünkü bütün bölgeye hakimiz, etrafa hakimiz arkadaşlar. Fiyatlar ne kadar nedir bunların bilgisine biz hakimiz arkadaşlar. Biz hakim olduğumuz için sizlere de aktarıyoruz. Buradaki istenen fiyatlar yani emsal olduğu için söylüyorum. Emsaller dört yüz dört yüz elli bin dolar diye dolaşıyor. Öyle bir fiyatlar dolaşıyor. Ama bizim fiyatımız öyle değil. Bizim fiyatımız on dört milyon yedi yüz elli bin T L'den full eşyalı dört artı bir deniz manzarası olan güzel bir villa ve pazarlık içinde olan bir villa tanıtmaya geldik. Okan şöyle bir şu alanı göster. Burası ön taraf yeşil alan. Yan tarafımızda arsa var. Yan tarafımız aslında arsa olmasaydı daha da iyi olacaktı ama arkadaşlar yine de önümüzde yeşil alan olduğu için keyifli güzel bir villa. Şimdi iki üç aracın rahatlıkla sığacağı şekilde güzel bir otopark alanımız var. Keyifli bir alan. Dilerseniz arkadaşlar burayı tenteyle tamamen kapatıp kapalı bir otopark alanına da dönüştürebilirsiniz. Mal sahibimiz korkulukları arkadaşlar yapmamış olsa daha iyi olacak aslında. Ama bütün ışıklandırma, aydınlatmalar da mevcut. Şöyle geleceğiz içeriye doğru. Şimdi bir iki basamak çıktıktan sonra tamamen koridor şeklinde bir yeşil alan yapmışlar arkadaşlar. Tamamen buraya fayans ve beton kullanmış arkadaşlar mal sahibi. Yani dilerseniz ileride burayı bağ bahçe de yapabilirsiniz. Daha da keyifli bir hale gelecektir. Buradan tamamen deniz manzaramız mevcut. Eğer ki arkadaşlar beş altı sene içinde bu e, yanımızda herhangi bir yapılaşma olmasa bizim için çok avantajlıdır. Burası bizim önümüz değil, yanımız, ama yanımızda dahi arkadaşlar oturduğumuz alandan beri e, deniz manzaramız da mevcut. Burayı tamamen e, beton yapmış altını. Dilerseniz burayı kış bahçesi, ne bileyim ekstra bir yaşam alanına çevirebilirsiniz. Çünkü gerçekten bu alan çok değerli. Bir kamelya yapın. Sol tarafa, arka tarafa, kameramın hemen arka tarafına güzel bir barbekü alanı yapın arkadaşlar. Çünkü bakın alan mevcut. Buraya bir barbekü yapın. Buraya iki tane masa atın. Kahvaltınızı, akşam yemeğinizi vesaire buradaki alanda değerlendirebilirsiniz. Yani bu alanları boş gördüğünüz takdirde böyle kuru kuru bırakmayın bu mal sahibi gibi. Azmi amcamız da çok güzel bir amcamız. O yaşlı olduğu için bu fiyata ve artık arkadaşlar tek başına kalamadığı için, çoluk çocuğun yanına gitmek zorunda kaldığı için burayı satılığa çıkardı. Normalde yoksa burayı hiç e, satmak istemiyordu ve öyle bir düşünce de aklında yoktu. Ama sağlık problemlerinden dolayı burayı satılığa çıkardı. Arkadaşlar burada güzel bir yeşil alanımız var. Orada bir depomuz var. Depomuzda ne var arkadaşlar?
Hidrafurdur vesairedir. Bu tür şeyler var. Anahtar şu an yanımızda yok. İçeride aslında. Biz orayı da size gösterecektik. Anahtarı bulamadığımız için orayı size gösteremedik. Güzel bir yeşil alanımız var. Dediğim gibi burayı daha temiz, daha güzel bir şekilde çimlendirirseniz daha da keyifli bir hale gelecektir. Mal sahibi arkadaşlar buradaki alanı böyle pergoleyle kapatmış. Burada bir oturma için bir masa koymuş ama dilerseniz daha güzel, keyifli L şeklinde bir oturma alanı yapabilirsiniz ya da şenzoklarınız için daha güzel bir alanda yapabilirsiniz. Ama burada da güneşten korunmak için keyifli bir alan olmuş mu? Olmuş tabii ki de arkadaşlar. Havuzumuz standartlarının altından bir tık küçük arkadaşlar. E, uzunlamasına değil de tamamen kare şeklinde güzel bir havuz yapmışlar. Yani biraz ufak gelebilir ama dilerseniz siz bunu duvara kadar uzatabilirsiniz. Geriye çekebilirsiniz. Tabii maliyetli olacak mı? Olacak illaki. Ne kadar maliyet olacak derseniz en kötü arkadaşlar yine bir beş yüz altı yüz bin T L gidecektir. Ama havuzun büyümesi daha da keyifli bir hale gelecektir. Daha da keyifli bir ne bileyim serinlemek için bir alan oluşturulacak. Arkadaşlar burada bir yeşil alanımız var. Burada çok güzel bir veranda alanımız var. Yani bu verandayı ben olsam aldıktan sonra evi salonla birleştiririm. Daha da büyük olsun diye. Dediğim gibi evin önü yeşil alan, evin bahçesi böyle. Fiyatımız on dört milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı. Salondan arkadaşlar tekrar buradaki verandaya gelebiliyoruz. Fiyatımız gayet makul. Emsal fiyatların altında bir iki milyon daha aşağısında. Arsa metrekaresi arkadaşlar burada aslında bir dönüm üzerinden şu benzer gördüğünüz üç tane villa yapıldı. Her birinin arsa payı e, hesaplarsak üç yüz otuz düşüyor ama aslında üç yüz otuz değil. Bizimkinin bir tık daha az arkadaşlar. üç yüz metrekare. Şu köşe başı ya da şunun fazla olması birinin dört yüz, diğerlerinin üç yüz arkadaşlar. Size burada yalan atmayayım. Her birine üç yüz otuz düşüyor da yok üç yüz otuz beş değil. Bizimki bir tık altında arkadaşlar. Diğerlerine göre bir tık daha aşağıda. iki yüz doksan ile üç yüz metrekare arası değişen bir büyüklük mevcut. Gel Okan, kapıyı kapatayım. Bugün rüzgar da var. Gel şöyle koridor şeklinde bir hol alanımız var arkadaşlar. Hemen geleceğim. Şimdi buradaki hol alanımız gayet geniş kullanışlı arkadaşlar. Akıllı ev sistem kontrol edebilirsiniz. Elektriğiniz dahil arkadaşlar. Şu düğmeyle basmadıktan sonra şalterler yukarıda olsa bile elektrik açılmıyor. Sol tarafa geldik. Burada güzel bir lavabo alanımız var. Tamamen bağımsız klozetimiz ve burada da güzel bir lavabo alanımız da mevcut. Evimizde tertemiz, herhangi bir deforma, yıkık yok. Salona geçmeyeceğim. Salona neden geçmeyeceğim? Burada hemen güzel bir yatak odamız mevcut. Arkadaşlar yani odanın büyüklüğüne bakar mısınız? Gerçekten de Akbük'ün standartlarından daha büyük.
Yani şu an böyle metrekarede her villada kolay kolay bu büyüklükte oda yok. Okan şu deniz manzarasını da bir göster istiyorsan. Yani bahsettiğim az önce yanımızda arsa olmasaydı aslında çok iyi olurdu. Çünkü yandan da çok güzel deniz manzarası mevcut. Özellikle yukarıdaki odayı görmelisiniz. Yani yukarıdaki odanın güzelliği, büyüklüğü vesaire gerçekten de çok keyifli. Biraz e, dağınık görünecektir. Yani Azmi amcamız dediğim gibi arkadaşlar bütün eşyalarını toparladı. Hızlı bir şekilde gitti. Sağlık problemlerinden dolayı biz de çok da dışarı çıkartıp bu mal, bu malzemeleri yıpratmak istemedik. Burada ters tavan şeklinde güzel bir led ışığımız mevcut. Aynı şekilde arkadaşlar Bosch markalı güzel bir klima alanımız mevcut. Ve her odada klima alanı da mevcut. Vestiyer alanımız güzel bir şekilde tamamen bağımsız. Ve burada da korkuluk için e, genellikle demir korkuluk yapılır. Duvardan tamamen güzel bir korkuluk da yapmışlar. Geldik salon alanımıza. L şeklinde bir koltuğumuz var. T V ünitemiz. Buradaki alanımız tamamen e, bar şeklinde güzel bir mutfak alanı da yapılmış. Şimdi oraya geçeceğim. Gel Okan istiyorsan buraya. Sen buraya geç. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. Tamamen L şeklinde değil de buraya ekstra da bir masa koymuşlar. Aslında bu masa arkadaşlar salonun değil. Bunu dışarıya çıkacağız. Şu an dağınık, kalabalık görünebilir ama yani buradaki alanı masa olarak kullanıyorlarmış. Tamamen bütün yemeğini vesaire burada yiyormuş. Dediğim gibi ev keyifli. Güzel bir arkadaşlar ters tavan yapmışlar. Zümrüt şeklinde bir spot aydınlatma, perdelerimiz, kapılarımız, hani işte ne bileyim gördüğünüz aynalıklar, klimalar, T V, her şey fiyatın içinde. Sadece on dört milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı. Arsası altı buçuk. Yani sekiz buçuk mal ettiniz. Hadi sekiz diyelim. Eşya ile beraber sekiz buçuk diyelim. Ne etti size? on dört on beş milyon. E bunun cabası var, bunun iskanını alması var, bunun git belediye gel ustayla uğraş var. En kötü on beş milyon T L paranız gider. Biz size bu fiyatın altında getirdik. Hiç uğraşmayacaksınız. Evde beş yıllık arkadaşlar. Öyle eski bir evde değil. Geldik verandaya. Yani buradaki veranda zaten arkadaşlar salon görevi görüyor. Bakın güzel geniş bir verandamız var. Ben olsam buraya zip perde takarım. Şöyle tamamen yukarıya camla kapattıktan sonra tamamen ayrı bir yaşam alanı olur. Buraya bir T V'mi koyarım, koltuğumu koyarım, PlayStation'ımı takar, keyfime bakarım. Gerçekten de bu veranda keyifli. Okan şuradan da bir deniz manzarasını göster istiyorsan, seni yoruyorum ama arkadaşlar buradan dahi Akbük'ün denizi görünüyor. Havuzumuz solda. üç tane ev var. bin metrekare içinde üç tane yapılmış arkadaşlar. Dediğim gibi bizimki üç yüz, diğerleri üç yüz elli ya da biri dört yüz, diğeri de üç yüzdür. E, fiyat bu şekilde. Şimdi yukarı çıkacağız. Uzaklığı derseniz arkadaşlar tahminimce bir ile bir yüz bir iki yüz bir uzaklık vardır. İşte pazar yerine de aynı şekilde. Ha, kurumsal marketler aşağımızda var. İşte Palmiye Market en yakın arkadaşlar. Bunlara beş yüz altı yüz mesafede değişen bir uzaklıkta mevcut. Burada buzdolabı alanımız mevcut arkadaşlar. Sebilimiz mevcut. Evin içinde her şey var arkadaşlar. Şöyle geleceğiz. Okan bir gülümsedi arkadaşlar. Neden gülümsedi onu videonun sonunda konuşacağız. Merdiven alanındaki genişliğe bakar mısınız? Yani her villada böyle bir genişlik yok. Onu özellikle belirtiyorum. Geldikten sonra şayet siz de odalara baktıktan sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Geldik buraya. Gel Okan, şimdi odalara girmeyeceğiz. İlk önce şuradaki e, ortak duş lavabo alanını ve ilk defa böyle bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Bakın, lavabonun ve duşun daha önce hiç balkonunu gördünüz mü? Tahminimce belki nadiren binde bir. Burada güzel bir arkadaşlar lavabomuz, işte duşakabinimiz tamamen ayrılmış bir şekilde. Termosun mevcut arkadaşlar, çamaşır makinesi, klozetimiz. Düşünsenize, duşunuzu aldınız, ferahlamak için hemen salona odaya geçmeyecek misiniz? Balkonuna çıkın, şöyle güzel bir manzara izleyin. Okan şu manzarayı bir göster tamamen. Arkadaşlar bahsettiğim evlerin bahçesini de şimdi size göstereceğim. Şu bahçeyi gösterebilir misin? Bakın arkadaşlar, tahminimce şunun arsası biraz daha büyük. Şimdi bin metrekare içinde aynı evden üç tane yapılmış. Bunun herhalde bir köşe başı bir üç yüz ellisi vardır. Bunun ne bileyim bir üç yüz altmışı, bir üç yüz ellisi vardır. Bizim de bir üç yüz metrekare arsa payımız da mevcut. Duştan, lavabodan tekrardan geldik şöyle. Şimdi odaya geçeceğiz. Şöyle güzel bir şekilde hani buradaki odamız ve diğer odamız gerçekten de muhteşem arkadaşlar. Çünkü tamamen deniz manzarası mevcut. Odanın büyüklüğüne, temizliğine, dolapların güzelliğine, klimaların temizliğine, dizayna bakın arkadaşlar. Geldikten sonra bu yataklar, her şey size yeter arkadaşlar. Eşya almanıza gerek yok. Bu eve siz bavulunuzu alacaksınız. Kişisel eşyanızı alacaksınız. Eve gelip oturacaksınız. Bu fiyata bir daha aynı ev gelmeyecektir arkadaşlar. Onun bilgisini de size aktarmış olalım. Diğer odaya geçmeden buradaki balkonu göstereyim. Aynı odadan aynı balkona çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu bir zoom yapsan Okan'cığım istiyorsan. Şimdi arkadaşlar Saplı Adaya kadar görüyorum. Soğuk su plajına kadar görüyorum. Çukur mevkisine kadar görüyorum. Yani bu yanımızda arsa olduğu için üzücü maalesef ama yine de evin değeri şu an çok çok altında. Ama önümüzde yeşil alan. Bakın şu alan yeşil alan, herhangi bir kapanma olmayacak. Şayet yanımızda arsa olsa bile, yarın öbür gün yapılsa bile, yapılaşma olsa bile yan tarafımızın en üst katını kapatmıyor. Tamamen yine deniz manzaramızda mevcut. dört artı bir aşağıda odası var. Bakın bu emekli insanlar için, yaşlı insanlarımız için gerçekten de avantajlı. Aşağıdaki oda dediğim gibi kral dairesine geldik. Gel Okan, kral dairesine gel. Arkadaşlar bakın şöyle bir kapatayım da rüzgar yapmasın. Şu perde havalanmasın da.
Yani Okan şu odayı güzel bir şekilde göstermemiz lazım ki. Güzel gösteriyor musun şu an? Arkadaşlar oda gerçekten çok keyifli. Yani şu tavanın desenleri, yatak başı vesaire, kliması, ebeveyn banyo olması, balkona çıkması. Burayı da açacaktım size. Mal sahibi Serhat o sol tarafı açma. Biraz arızalı dedi arkadaşlar. Panjuru gösterecektim. Arızalı olduğu için şu an açmak istemedim arkadaşlar. Diğer bütün panjurlar çalışıyor. Onlar çok basit. Onların yapımını da evi aldıktan sonra biz size yaparız. Gel Okan şu ebeveyn banyosunu bir göster istiyorsan. Gel şöyle, ben hiç içeri girmeyeyim. Arkadaşlar güzel bir duşakabinimiz, güzel bir klozetimiz, lavabomuz, fayanslarımız tertemiz ev gerçekten de. Mal sahibi çok titiz. Şu geniş açı oradan bir daha göster. Bakın arkadaşlar hani salon büyüklüğünde bir odamız mevcut. Gerçekten de Akbük'te şu ana kadar tanıttığım bütün villalarda bu kadar büyük ben oda daha görmedim. Yani bir daha gezsem de görmeyeceğim herhalde. Gerçekten de odaları muhteşem büyük, muhteşem güzel. Ev biraz dağınık görünebilir. Ona çok kafanız takılmasın. Dediğim gibi arkadaşlar geldikten sonra siz artık burayı derleyip toplayacaksınız. Buradan yine aynı şekilde aynı balkona çıkıyor. Sağımızda arsa, solumuzda yeşil alan olduğu için çok avantajımız var arkadaşlar. Hani onun değerlendirmesini de siz kendiniz de yapabilirsiniz. Gel Okan şöyle, şimdi yukarıda bir odamız var. Ondan sonra terasa çıkacağız. Gel şöyle aydınlatmaları açalım gel. Bakın merdiven alanların genişliği arkadaşlar. Bütün ışıklandırmalar vesaire. Kapılar habire takır tukur ediyor. Bugün çok rüzgarlı arkadaşlar. Gerçekten de öyle bir ceyran da yapıyor. Okan şu depoyu bir göster. Ondan sonra yan odamıza geçelim. Sonra terasta videomuzu bitirelim. Çok da uzatmadan. Burada güzel bir depomuz alanımız mevcut arkadaşlar. Ben hiç girmedim oraya. Şimdi geldik buraya. Gelelim buraya. Burada tekrardan bir ebeveyn banyolu bir yatak odamız mevcut. Çatı katına yapılmış. Yani dediğim gibi gerçekten bu fiyata bir daha gelmez. on yedi on sekiz milyonluk malı ben size on dört milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı getirdim. Mal sahibi ne kadar pazarlık yapar onun bilgisini bilmiyoruz. Varsa bir teklifiniz, Serhat benim param şu kadar, uyar mı? İletirsiniz. Tabii çok düşük olmadan arkadaşlar iletirsiniz. Mal sahibine iletirim. Geldik buraya. Burada güzel bir, ha ben şunu demeyi unuttum. Okan da hiç hatırlatmadı da. Burada bir de hamamımız mevcut arkadaşlar. L şeklinde bir oturma yerimiz mevcut. Şöyle duş alanı ve güzel de bir hamam mevcut arkadaşlar. Yukarıya terasa da böyle bir şey yapılmış. Keyifli olmuş mu? Tabii ki de olmuş. Dediğim gibi evin rengi olsun, yeri olsun, spot aydınlatmalar gerçekten de çok güzel. Okan da yoruldu, ben de yoruldum. Terasa geldik. Kısa bir şekilde bütün bilgileri aktarayım, videomuzu bitirelim. Bu terasımız avantajlı. Dilerseniz kapatabilirsiniz. Daha da keyifli bir hale gelecektir. Buraya ne yapacaksınız? Gündüz değil.
Akşam çıkacaksınız, Akbük'ün manzarasını, balığınızı getireceksiniz. Ne bileyim işte seviyorsanız keyifli güzel bir içecekle bütün balığınızı yedikten sonra bu manzarayı izleyeceksiniz. E gerçekten de şu an aynı fiyata bir daha gelmez. Fiyatımız on dört milyon yedi yüz elli bin T L. Akbük'ün en büyük odaları buradaki villada mevcut. Keyifli, hani köşe başı diyebiliriz önü yeşil alan olduğu için. dört artı bir full eşyalı, denize bir kilometre uzaklıkta. Umarım keyifli bir anlatım, umarım size hitap eden, bütçenize hitap eden bir villa tanıtmışımdır. Fırsatlarla her zaman geleceğiz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok makbule geçer. Videonun sonunda bir de beğeni yaparsanız yani bizim için bütün yorgunluğumuzu alacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.